Çocuğunuz okula gidiyorsa zorbalığa uğruyor olabilir. Bununla nasıl baş etmesi gerektiğini öğretmenin 4 yolunu açıklıyorum. Bunlardan birincisi en başta zorbalık nedir? Hangi davranışlar zorba davranışlardır bunu öğretmelisiniz. Kendine yapıldığında hangi davranışların zorbalık olduğunu anlaması hem de başka bir çocuğa yapmaması için bunları örnekleriyle anlatın. İkincisi umursamamasını, uzak durmasını öğretin. Zorbalığın onun suçu olmadığını, zorba çocuğa karşı onu umursamadığını hissettirmesini ve buna maruz kaldığında uzaklaşması gerektiğini anlatın. Üçüncüsü zorba karşısında kullanacağı kelimeleri öğretin. Bana bu şekilde davranamazsın, hayır bunu yapamazsın gibi kendini savunacağı cümleleri öğretin. Evde provalar yapabilirsiniz. Dördüncüsü ise paylaşması gerektiğini öğretin. Zorbalığa maruz kaldığını düşünüyorsa güvendiği kişilere, öğretmen, anne baba gibi kişiler ile paylaşması gerektiğini, bunun güçsüzlük ya da yanlış bir şey olmadığını anlatın. Zorbalık yapan çocuklar kendilerini daha iyi ve daha değerli hissetmek için yaparlar. Bu hissi ona hissettirmeyecek şekilde çocuğunuzun güçlü durması için bu adımları mutlaka anlatın. Siz çocuklarınızla bu durumu hiç konuştunuz mu? Ya da çocuğunuz hiç zorbalığa uğradı mı?